Hetke Spor Teknik Maçını Direktörü Selahaddin Dinçel, deplasmanda 2-0 kaybedilen Arnavutköy mücadelesini değerlendirdi. Maçın başında beklemediğimiz bir gol yedik. Çok erken bir gol yedik. Maçın geneline baktığımızda toplu oynama oranı, oyuna hakimiyet oranı, oyunu yönlendiren takım olarak Fethiye Spor'u vardı. Yaklaşık %70-%75 bizde kalma Fakat Fethiye Spor Teknik Fakir Direktörü Selahattin Dinçel mücadele sonrası maçı değerlendirdi. Maçın hemen başında beklemedikleri bir gol yediklerini ve bu golün maçı etkilediğini belirten Dinçel, tüm mücadelelere tam kadro çıktıklarının da altına çizdi. Sıfır mağlup olduk. Tabii e, Fethiye Spor olarak ligde bulunduğumuz konuma baktığımızda e, tehlike yaşamaya e, yukarıyı da yakalayamayacak pozisyonda olan rahat durumdayız. Tabi bu rahatlık bizi kesinlikle e, gevşek hareket etmeye, işte vurdum hareket etmeye sevk etmiyor. Maçlara tam kadro çıkıyoruz. Bu haftada evimizde Etimes Kutmaçı'nı oynayacağız. Biz şunu düşünmüştük bundan 5-6 hafta önce. Genç oyuncularımızı fazlasıyla son haftalarda değerlendirelim. Çünkü ligin e, statüsü gençleri oynatmaya yönelik önümüzdeki Çeneli'nin de hazırlığını hep birlikte yapalım diye. Ama ligde çok fazla takımın e, stratejik açıdan konum e, gereği, düşme kalma, ligde kalma mücadelesi vermesi, blöf mücadelesi vermesi e, yüzünden biz e, son ana kadar e, elimizde bulunan en güçlü kadroyla mücadele etme kararı aldık. Ve bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. ama. Bu hafta itibariyle e, kadro yapımız içerisine gençlerden de e, gençlerden öne çıkan oyunculardan da üyemize dahil etmeyi e, planlıyoruz. Onu da bu hafta gerçekleştireceğiz diye düşünüyorum. E, özellikle e, ikinci yılın başından itibaren Fethiye Spor altyapısında olan oyuncuları biz yakından takip ediyoruz. Son bir ay bunu biraz daha arttırdık. Çünkü önümüzdeki sene takım yapısı içerisinde daha fazla genç oyuncu olması gerektiğini düşünüyoruz. Statü de bize bunu emrediyor. Bunu yapmak zorundasın diyor. Ve biz bu statüye uyacağımız için erken çalışmaya başladık. Yani çocukların hemen hemen tamamı altyapı hocalarının vermiş olduğu rapor doğrultusunda görmeye çalıştık ve şu anda yaklaşık 25-30 kişilik altyapıdan öne çıkan oyuncularla çalışıyoruz. Hafta başından itibaren onlarla yapmış olduğumuz antrenman programına uyarak devam ediyoruz. Ve bu bu şekilde devam edecek. Bizim amacımız Fethiye Spor Altyapısı'nda çalışıp öne çıkan oyuncuları A takım bünyesine dahil etmek, A takım bünyesi içerisinde çalışmalarını sürdürmek ve en kısa sürede de bu ne kadar olur tabi bunu zaman gösterecek. A takıma da hizmet etmesini sağlamak. Böyle bir e, düşüncemiz var, böyle çalışmamız var. Ve bunu da hayata geçirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu haftadan itibaren e, gençleri de kadro yapımız içerisinde resmi maçlarda da görmeye çalışacağız. En azından e, kadro içerisinde olacağını söylemek istiyorum size. E, son iki haftaya girdik. Bu hafta etkileşim maçını iç sahada oynayacağız. Ve iç sahada Taraftarlarımızla birlikte sezonun son maçını mutlu bir şekilde bitirmek istiyoruz. Son haftayı da Erzincan'ın deplasmanında oynayıp sezonu hayırlısıyla bitireceğiz. Temennim sakatlık, kaza veya herhangi bir ters bir durum olmadan sezonu tamamlamak.